Ben seninle...
Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. O kadını da biliyorum kim olduğunu. Onu da biliyorum. Sadece deşifre olmasın diye ismini söylüyorum. Söylemiyorum.
Ben Yunan- Yunanistan sınırındayım.
Sen,
Bana bir şey yapamazsın. Ben Yunanistan sınırındayım.
sen göreceksin. Sen göreceksin. Sen göreceksin. Moruk Allah'ın moru.
Canım benim. Bak neden böyle yapıyorsun?
Sen paramı vereceksin. Sen paramı vereceksin. Şeytan. Adi şeytan.
Hayır, ben şeytan değilim.
Pislik.
Şey, hayır, yayının, yayının kapanacak, yayının.
Namussuz. Namussuz.
Abi yayının kapanacak. Sana abi diyor, ben sana saygı gösteriyorum.
Namussuz seni. Haddini bil.
Ya,
Haddini bil. seksen yaşında adamsın. Köpek.
ya benim bildiğim tek bir şey var. O da ben Star'ı biliyorum. Haddimi bilmiyorum. Ben Star'ı biliyorum. Yalnız e, yanlış biliyorum ben Star'ı.